Bu arkadaşlarımızın kafası kaldırmıyor artık.
Neyi kaldırmıyor?
Sorun kaldırmıyor. Dinlemek istemiyorlar.
Yok edelim diyorlar ha?
Evet, dinlemek istemiyorlar. Onlar orada bir düzen kurmuşlar. Kaldı diyorlar şurada 15-20 gün. Önemli hamleler yapacağımız zamanlar. Nereden çıktı şimdi bu Aycan diyorlar kendilerince. Acilen göndermemiz lazım Aycan'ı. Güzel bir operasyon. Fakat her operasyonun belli başlı riskleri vardır. Bu operasyonun da riski Aycan eleyebilir birinizi. Adem kendine güveniyor, tamam. Da bence şöyle bir şey izleyeceğiz yarın. Şaşırıyorlar, Ayşe diyor ki biz boşuna mı bu sayıları aldık falan filan. Orada Sema ve Hikmet düellosunda bir tarafın oynamadığını düşünüyoruz değil mi biz? Bence Sema oynamıyor. Sema bırakıyor. Sema sonra da gelip Aycan'la karşılaşmak istiyor belki. Sema komple Survivor'ı mı bırakıyor? Bence bırakmıyor. Aycan'ı yenebileceğini düşünüyor ama bu da çok büyük bir risk. Bu da şöyle bir risk. Buradan da Sema'yı avladılar. Sema'yı şöyle avladılar.
Ava giderken mi?
Evet. <laughs> Sema'yı şöyle avladılar. Sema'nın da zaafını hep kötü gözükmek.